Merhaba arkadaşlar. Bugün dedemin bahçesindeyiz. Bugün burayı size tanıtacağız. Burada hem incir ağaçları hem de zeytin ağaçları var. Şimdi bunlar da zeytin ağaçları. Biraz sonra incir ağaçlarını göreceğiz. Şimdi gidiyoruz. Şimdi bunlar da incir ağaçları arkadaşlar. Burada incir toplamak çok zor. Çünkü burası çok yokuş aşağı ve burada çok diken var. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa acıyabilir. Çünkü dikenler sivridir. Şimdi biz Defne ile buradan yukarı çıkıyoruz. Şimdi de ben orada duracağım. Durdum. Durmamışım. Aa, aşağı iniyoruz. Arkadaşlar biz koşa koşa kardeşimin yanına geldik. Burası köyümüzün barajı. Buraya taş atma oyunu oynuyoruz. Baraja taş atma oyunu oynuyoruz. Şimdi üçümüz de taş atıyoruz. Şimdi ben attım. Şimdi arkadaşlar Mert attı. Şimdi ben attım. Şimdi bay bay yapıyoruz. Bay bay. Bay bay.